Merhaba arkadaşlar. Sizlerle Mastercam X programını öğreneceğiz. Bugünkü ilk dersimizde Mastercam X programı çalışma ekranını inceleyeceğiz. Programımıza girdiğimiz zaman karşımıza şu anda görmüş olduğumuza benzer bir çalışma ekranı gelecektir. Bu ekranın en üst kısmında mavi ile gösterilen isim şeridi bulunmaktadır. Bu isim şeridinin sol kısmında programımızın ismi ve versiyon numarası, bunun devamındaysa çalışmakta olduğumuz dosyamızın adı ve uzantısı bulunmaktadır. Mastercam X programı dosya uzantılarına M C X uzantısı ismini otomatik olarak vermektedir. İsim şeridimizin altında File ile başlayıp Edit ile devam eden ve Help ile biten çekme menü dediğimiz menülerimiz vardır. Bu menülerle biz yapacak olduğumuz çalışmalara ait komutlara ulaşabiliyoruz. Çekme menülerimizin altında Toolbars dediğimiz araç çubuklarımız bulunmaktadır. Bu araç çubuklarımızın sayı ve türleri kullanıcıya göre değişmektedir. Yerleri de kullanıcı istediği yerlere yerleştirebilmektedir. Bu araç çubuklarımızı şu uç kısımlarından tutarak istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Örneğin işte bu araç çubuğumuz File araç çubuğu. Bu araç çubuğumuz Delete, Undelete, silme, geri alma araç çubuğu. Bu grafik görüntü araç çubuğudur. Ekranımızın sol bölümünde Toolpaths ve Solid seçeneklerinin bulunduğu Design ağacı dediğimiz bölüm bulunmaktadır. Bu bölümde Toolpaths'le biz takım yollarının elde edilmesindeki işlem basamaklarını ve parametrelere ulaşabilmekteyiz. Solids bölümünde ise katı oluşturma işlemlerinde katılarımızla ilgili işlem basamaklarına ulaşabilmekteyiz. Bu bölümün sağ tarafında büyük beyazca görünen alan bizim grafik çizim alanımızdır. Biz bütün tasarımlarımızı bu grafik alan üzerinde yapmaktayız. Bunun sol kısmında X, Y, Z ile gösterilen koordinatlarımız bulunur. Şu anda izometrik görüntüdeyiz ve çalışma düzlemimiz top durumdadır. Sağ kısmında ise kullandığımız ölçü sistemimiz gösterilmektedir. Ekranın en alt kısmında status bar dediğimiz bölüm bulunmaktadır. Durum çubuğu. Burada e, obje çizimlerimizde o anki yapmış olduğumuz son düzenlemeleri görmekteyiz. Örneğin üç boyutlu çizimdeyiz. G V izometrik görüntüdeyiz. Z derinliğimiz sıfır. Obje çizim rengimiz pembedir. İstersek buradan istediğimiz renge değiştirebiliriz. Level'larımız, katman düzenlemelerimiz. Şu anda çalıştığımız aktif level'ımız bir numaralı level. Obje çizimleriyle ilgili yapmış olduğumuz özellikler. Obje rengi mavi. İstersek değiştirebiliriz. Çizgi stilimiz sürekli kalın çizgi.
Nokta stilimiz gördüğümüz şekilde çalışılan level, çizgi kalınlığı inceden biraz kalın olarak düzenlenmiştir. Biz bir obje çizmeye kalktığımız zaman bu özellikler de çizilecektir. Örneğin bir çember çiziyoruz. Gördüğünüz gibi evet, apply diyoruz, OK diyoruz. Mavi renkte kalın sürekli çizgiyle çizildi. Yine bunun yan tarafında nokta görünüm seçeneklerimiz, çizgi türü seçeneklerimiz, çizgi kalınlık seçeneklerimiz bulunmaktadır. Bu çizim ekranımızın sağ tarafında e, Mastercam programına özgü en son kullandığımız komutların yerleştirildiği e, Most Recently Used Function Bar dediğimiz sık kullanılanlar araç çubuğumuz, fonksiyon araç çubuğumuz bulunmaktadır. Her yeni komuta girdiğimiz zaman o komutla ilgili ikon buraya atılmaktadır. Ve buradan da seri bir şekilde tekrar o komut devreye alınmaktadır.